Deprem konutları için istişareler yapıldı. Kanaat önderleri ve sivil toplum kuruluşlarının görüşleri alındı. Yeni yerleşim bölgelerinde mikro bölgeleme ve zemin etüt çalışmalarının ardından konut yapımına uygun zeminlerde çalışmalar başladı. Malatya'da ilk kazma vuruldu.
Malatya depreminden sonra Malatya'daki alanlar belirlendi. Zemin etütleri yapıldı, projeleri yapıldı ve ilk kazmayı vurmuş bulunuyoruz. Deprem konutları yatay mimari, zemin artı 3 veya zemin artı 4 olarak yapılacak. Hızlı bir şekilde bir yıl içinde teslim edeceğiz.
Bir yandan deprem konutları için çalışmalar başlarken diğer taraftan Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim İlk İş Yerim projesinde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Malatya'da sosyal konutlar hızla yükseliyor.